Hadi yapalım kanalıma tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle Trendyol'un e, uygulamış olduğu teslimat noktasından gel al e, yöntemiyle e, vermiş olduğu on T L'lik hediye çekinin avantajlı bir şekilde nasıl kullanacağını anlatmak üzere. Şimdi biliyorsunuz Trendyol'da e, elli T L üzeri alışveriş yaptığınız zaman teslimat noktasından alırsanız size on T L'lik hediye çeki veriyor ve bu on T L'yi bir hafta içerisinde kullanmanız gerekiyor. Bu teslimat noktası avantajlarını kullanarak diğer sepetteki ürünlerinizi nasıl e, ucuza getirirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle ürünlerimizi sepetimize ekledik. E, şimdi bu ürünlerimizin hepsini birden satın almıyoruz. E, bir grup belirliyoruz. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum siparişlerimden. Şimdi geçen geçtiğimiz hafta ben e, bir mont e, satın almıştım Trendyol'dan ve gel al noktasından bana on T L'lik indirim tanımlandı. Ve bu on T L'yi bu ürünü aldıktan sonra diğer alışverişime geçtim. Bu sefer bu eşortman altlarını satın aldım. Ve bu e, ürünleri e, gel al noktasından kazandığım on T L hediye çekini kullanarak aldım. Şimdi burada zaten görüyorsunuz gel al noktası on T L e, tanımlandı. Şimdi farkındaysanız bu aldığım ürünler de gel al noktasına gelmiş durumda. Şimdi ürünlerimi gideceğim, gel al noktasından alacağım ve bana on T L hediye çeki tanımlayacaklar. Ve o on T L'yi nasıl kullanacağımı sizlere anlatacağım birazdan. İlk önce ürünleri almak üzere gel al noktasına gidiyoruz.
Dostlarım, e, ürünümüzü e, gel al noktasından teslim aldık. Gel al noktasına gittiğimiz zaman bize bir mesaj geliyor. O mesajın e, şifresini verdiğimiz zaman ürünümüzü oradan teslim alıyoruz ücretsiz bir şekilde. Hazır e, ürünü almışken ne aldığımı da sizinlerle paylaşmak istiyorum. Hem bir de ürün açma videosu gibi bir video olmuş oluyor. Yani ürünü gönderen firma bayağı bir kalitesiz bir poşete koydu. Evet, ben kızım için eşofman altı almıştım. İhtiyacım olan iki adet eşofman altını aldık. Güzel ürünler, kaliteli, e, fiyatına göre uygun. Şimdi biz bu gelen noktasından bu ürünü teslim aldıktan sonra bize bir hafta içerisinde harcamak üzere on T L e, hediye çeki tanımlayacak. Şimdi o on T L ile daha önce kararlaştırdığımız sepette almayı düşündüğümüz ürünleri böldük ya. Şimdi diğer ürünleri alacağız.
Evet dostlarım, ürünü gel al noktasından teslim aldım. Gel al noktasından teslim aldıktan sonra on T L hediye çekim otomatik bana tanımlanıyor. Ee, hesabıma girdikten sonra indirim kuponları bölümünden gördüğünüz gibi en üstte on T L'yi gösteriyor. on T L'yi benim hesabıma hediye çeki olarak tanımlandı.
E, gördüğünüz gibi altta otuz on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar diyor. Yani bugün ayın yirmi üçü. Yani diyor ki bize gel al noktasına aldığımız ürünleri bir hafta içerisinde bu hediye çekini kullanmanız gerekiyor. Yoksa hediye çekimiz yanıyor. Ben de sepetimdeki ürünleri tek seferde onun için almadım. Ee, bir grubu alıyorum. elli T L üzerine olan bir grubu alıyorum. on T L'yi kazanıyorum. Ondan sonra onu harcıyorum. Bir tek, tekrar on T L'yi kazanıyorum. Tekrar harcıyorum. Evet, şimdi e, seçtiğim iki tane ürünü e, gene eşortman altını seçtim. Bunlar da elli T L üzeri olduğu için gel al e, hediye çekimi kullanabiliyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi uygula butonu var. Uygula butonuna basıyorum ve ödeyeceğim rakam kırk dokuz nokta seksene iniyor. Evet, şimdi devam ediyorum. Bir de burada e, kontrolünü yapıyorum. Kargo ücreti ödeyecek miyim diye. Kargo ücreti çıkartmadı bana. Sepeti onayla diyorum ve devam ediyorum. Şimdi farkındaysanız karşıma çıkan ödeme seçeneklerinde altta gel al noktası diyor. Ben bu gel al noktasını tekrar seçiyorum. Ee, benim noktayı seçtim. Evet, gel al noktasını seçtim. Tekrar gel al noktasında ürünümü istiyorum. Çünkü e, ürünüm oraya gelecek. Aynı şekilde bu şu, şu anda yaptığım işlemi orada e, ürünü aldıktan sonra bir on T L daha kazanacağım. Şu ana kadar otuz T L kazandım. Bunu da geldiği zaman kırk T L'ye ulaşacak. Evet, siparişimi onaylıyorum ve siparişimin gel al noktasına gelmesini bekliyorum.
Evet dostlarım, gel al noktasından ürünümüzü aldık. Ee, ürünü size göstermek istiyorum. Nasıl kaliteli bir şey mi acaba merak ettik. Evet, bir adet evet, eşortman altı. Dostlarım, dört tane eşortman altı alacaktım. E, dördünü de aynı mağazadan alacaktım. Ama gel al noktası avantajını kullanmak için ikisini bir sefer daha aldım. elli T L üzeri olduğu için kargoda ücretsiz oldu. Oradan kazandığım on T L'yi bu sefer buraya yatırdım. Buradan da on T L kazandım. E, dolayısıyla benim şu ana kadar kırk T L'm oldu. Yani kırk T L e, ücretsiz e, alışveriş yaptım. Bu bu şekilde devam eder. E, size tavsiyem bu gel al noktası e, uygulamasını e, kullanmanız. Bu şekilde e, alacağınız ürünleri daha ucuza getirme şansına sahip olursunuz.